Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Sevgili Metehan Demir'le birlikteyiz. Metehan Bey merhabalar, iyi haftalar.
İyi haftalar, iyi yayınlar herkese. Selamlar, sevgiler.
Bizden de size selamlar, teşekkür ediyoruz. Şimdi e, önemli bir harekatı Cuma günü konuşmuştuk. Gara'ya yönelik. P K K'nın sözde üst bölgesiydi. Girilemez deniliyordu. Çok başarılı bir harekat sona erdi. E, on Şubat'ta başlatılmıştı bu harekat. E, biz de sizinle detaylarını konuşmuştuk. Sahada neler olduğunu, neler yaşandığını, e, nasıl bir önemi olduğunu, hangi sonuçları olabileceğine dair değerlendirmelerinizi almıştık. Şimdi e, Sayın e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da açıkladı harekatın sonuçlarını. Üçü sözde üst düzey yönetici, burası önemli, E, olmak üzere kırk sekiz terörist ölü, ikisi de sağ olarak ele geçirildi. Fakat bu arada tabii üzücü bir haber geldi. Üç şehidimiz vardı malum. E, on üç sivil vatandaşımız bu hain terör örgütü tarafından bir mağarada öldürülmüş olarak bulundu. Gerçekten bu kalleş örgütün nasıl insanlık dışı hareket ettiğini bir kez daha görmüş olduk. Hepsine Allah'tan rahmet dileyelim e, yayına başlarken de. Ama hakikaten bu haberi duyduk, tüylerimiz de diken diken oldu. E, masum, e, yani Sayın Bakan da belirtti, silahsız e, on üç vatandaşımızı, on ikisini başından, e, bir tanesini de galiba omuzundan vurmuşlar. E, bir mağarada öldürdü hain terör örgütü. E, neler yaşandı Gara'da, isterseniz oradan başlayalım.
Sevgili Barış, on Şubat saat sıfır iki elli beşte kırk iki adet F on altı, bugün sayıları daha net olarak verebiliyoruz, e, havalandı ve bahsedilen bölgeye yetmiş beş kilometre der-, genişliğinde, yirmi beş kilometre derinliğinde bir, e, bölgeye bir harekat icra etti. Önceden tespit edilen istihbaratlarla netleştirilen hedeflere, e, icra edilen harekatta öncelikle ilk bombardıman sağlandı. Terör örgütü hedeflerinin, e, hareket edemez hale getirilmesi, e, temin edildi. Sonrasında da, e, bu <clears throat> buna aslında, e, drop fast dedikleri hızlı yere indirme denen, yani iplerle, helikopterlerle harekat gerçekleştirerek özel kuvvetler ağırlıklı olarak birimler bölgeye, e, sevk edildi. Bu harekat, e, sana şöyle söyleyeyim, artık rahat rahat konuşabiliriz. E, aylardır detayları çalışılan, muazzam bir gizlilikle yürütülen, lime lime her detayı önceden planlanan bir harekattı. Harekatın, e, birkaç amacı vardı. Bu amaçlardan bir tanesi, e, o bölgede bulunduğu bil-, tahmin edilen, bilinen, istihbaratlarla da netleştirilen, yani sivillerin e, kurtarılmasına yönelikti. Ancak sivillerin kurtarılması kim oldukları bilinmiyordu, ne olduğu bilinmiyordu. P K K'nın bazı isim, kişileri tuttuğu yönünde bir istihbarat vardı. Mağaraların işte bugün basına da yansıdı tüm detaylarına kadar çalışıldı. Nerede demir kapı var, nerede çelik parmaklık var, e, girişler nereden, hangi tünel, kaç metre derinliğinde, yüksekliğinde, yani aklına gelen tüm detaylar e, hesaplandı. Ama asıl e, önemli harekat sebebi ise e, burada P K K'nın dediğim gibi girilemez, geçilemez, Sincar'a ana geçiş noktası olarak kabul edilen merkezlerin imha edilmesiydi. Gara bölgesini şöyle anlatayım sana. <clears throat> Bugün zaten detayları da artık yavaş yavaş çıktığı için anlatabiliriz dediğim gibi. altmış derece eğim. altmış derecede yürüyemezsin. Yani yürüye altmış derece korkunç bir eğimdir. E, yürümen bile çok zordur. Yürümeyi bırak, üzerindeki teçhizatın ağırlığı, mühimmatın sana verdiği yükü de düşündüğün zaman oralarda inişli çıkışlı seri hareket, yani elini kolunu sallaya sallaya da bir yerden bir yere odun taşımıyorsun. Seri olarak hareket etmen gereken, canını kollaman gereken ama görevi de ifa etmen lazım gelen bir yerden bahsediyoruz. Buraya iki tepenin sıkıştığı noktanın girişine bu mağaranın olduğu ve orada e, bulunduğu tespit edildiği için harekat buraya yapıldı. İlk birkaç gün çevre temizliği sağlandı ama tekrar söylüyorum, yetmiş beş kilometreye yirmi beş kilometre gibi bir alandan bahsediyorum. Öyle bir bahçede falan filan olan bir şeyden de bahsetmiyorum. E, sıfır iki elli beş on Şubat'ta başlayan harekat dün gece işte geç saatlerde sonuçlandırıldı. Zaten hava da bugün bölgede kapadı. İyice tamamen kapadı. Aynen tüm Türkiye'de olduğu gibi. E, zaten tatsız bir coğrafya, tatsız bir hava durumuyla da birleşince muazzam insanüstü bir e, operasyon gerçekleştirildi. Demin naçizane değerli izleyicilerimize anlatmaya çalıştığım gibi bu harekat e, bir e, te, terör örgütünün buradaki çok büyük yapılanmasıyla birlikte e, buradaki kilit isimlerin, terör örgütünün e, kilit isimlerinin de e, ele geçirilmesi, etkisiz hale getirilmesini de amaçlıyordu. Burada hedefler ve amaçlar yüzde yüz olarak gerçekleştirildi. E, şimdi e, yani yaklaşık kırk sekiz elli teröristin e, iki, iki ya da üç tanesinin üst düzey olduğu e, değerlendiriliyor. <clears throat> Etkisiz hale getirildiğini söylemek mümkün ama sayının daha fazla olduğu yönünde de bir e, çalışma e, ve bir e, tespit var. Çünkü hala bölgede arama tarama faaliyetleri devam ediyor. Ancak Gara'nın e, geçişinin kesilmesi, Gara'nın e, etkisiz hale getirilmesi P K K'nın son yıllarda yediği en büyük terör darbelerinden bir tanesidir.
Bu, bu önemli tabii.
Ee, özel kuvvetleri bu konuda yürekten tebrik etmek lazım. Yaptıkları iş korkunç büyük bir iş. Müthiş başarılı. Ee, yani o bölgeye altmış derece eğimden, iki tepenin arasında sıkışmasından, dağların arasından bahsediyorum. Türkiye'ye uzaklığından bahsediyorum. Bunları yan yana koyduğun zaman kahraman evlatların yaptığı gerçekten çok önemli ama başka şeyleri de konuşalım. Dinliyorum.
Şey soracağım. Şimdi tabii e, çok önemli, çok zor bir harekat olduğunu e, Cuma günkü yayınımızda da konuşmuştuk. Öyle şey demiştik, hatta bir örnek vermiştik. Öyle filmlerdekine benzemez bu işler. Gerçekten büyük kahramanlık gösteriyor orada evlatlarımız demiştik. E, bir kez daha şehitlerimizi analım bu vesileyle. İşte on üç vatandaşımızı da yine Allah'tan rahmet dileyelim. Şimdi e, şeyin altını çizdiğiniz çok önemli orası. Üçü üst düzey dedik ya, bu terör örgütünün teröristlerden ele geçirilen, ölü ele geçirilen isimler. E, bunlar arasında kimler olabilir? Yani nasıl değerlendirmeler yapılıyor? Ve gerçekten hani e, işte bu kırmızı listeler, gri listeler var mesela. O listelerdeki isimlerden olabilir mi acaba bunlar? Bir de şunu soracağım. E, tabii e, biraz bahsettiniz ama onu açalım. E, terör örgütü açısından bu harekatın sonuçları nasıl olabilir?
Şimdi terör örgütü e, açısından, Türkiye açısından ve diğer dünya batılı ülkeler açısından arzu edersen e, değerlendirelim.
Tabii.
Birincisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından muazzam bir operasyon gerçekleştirilmiştir. Şimdi şöyle bir şey söylenebilir. Ya işte orada on üç tane de e, sivil vatandaşımız vardı. Onlar ama öldürüldü. Onlar da operasyonun başladığı ilk anlarda bir aynen senin dediğin gibi masum, eli kolu bağlı bir hücrede tutulan mağaranın için. Mağarayı bir yapmışlar Barış bu arada. E, gelen bilgiler e, oradakilerle de konuştum. De mağarayı bir yapmışlar. Bildiğim mühendislik çalışması. Öyle dağdaki terörist meselesi falan değil. Oraya beton blokları nasıl taşınır? Barış bak araziden bahsediyorum. O koca beton blokları, o kaynak makinalarını, o demir kesme aletlerini değil mi? Onları ya hiçbir şey taşıyamaz o coğrafyada. Onlar oraya nasıl geldi? Nasıl geldi? Sen dün paramotorlarla P K K'nın bir saldırı yapmaya daha çalıştığını biliyor musun bizim oradaki birliklere? Bak, olaylara bak. Yani bunlar nasıl geldi biraz daha açayım. Kardeşim bunlar hangi ülkeler hala devam ediyor yardıma? Hala değil, sürekli devam ediyor artık.
Vallahi o, o Hendek olaylarında hatırlarsınız. Betonlar falan filan nereden çıktığını hatırlıyoruz değil mi? Fransa, Fransa kaynaklı.
Ya tabii canım, o firmayı bilmiyor muyuz, Batı Avrupa ülkesinin firmasını? Yani herkes biliyor. Orada tonlarca çimento harcandı. Bunlar nasıl geliyor? Parasını pulunu geçtik, nasıl taşınıyor? Ya, hava araçların ve e, teknik destek cihazları olmadan bunları yapmak mümkün değil. Orada ilk dakikalarda e, bu operasyon başlayınca, indirmeler başlayınca havadan e, bu maalesef masum vatandaşları IŞİD kafasıyla aynen işte birbirine farkı yok. E, maalesef öldürüyorlar, şehit ediyorlar. E, ama şöyle bir şey de var. Etkileri açısından bakıldığı zaman Türkiye açısından dediğim gibi Türkiye'nin, yani bir şey söylemiştik geçen gün canlı yayında. Türkiye kimin nerede ne yaptığını çok iyi biliyor diye. İşte bunu kastediyorduk. Nerelerde ne çevirdiğini diye. Türkiye şimdi hangi ülkelerin ne yaptığını da çok iyi biliyor. Çünkü oradaki bazı ele geçen delillerden de bunun raporları tutuluyor. Tahmin ediyorum muhataplarına iletilecektir. Avrupa açısından, şimdi bu yayına gelmeden evvel seninle sevgili Barış şöyle biraz baktım. Çıt yok. Çıt yok. Değil mi? on üç sivili öldürdü. Gerçekten de P K K terör örgütüymüş falan filan. Yok.
İşleri güçleri Türkiye ile ilgili bir tane olumsuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti, işte bu ülkeyi seven insanlarla ilgili sürekli karalama kampanyası şudur budur. Bunlar devam eder. E, bu operasyona da takılabilecek hiçbir kulp yoktur. Aslanlar gibi çocuklar gidip gelmiştir ve ben e, özel kuvvetlerde e, herkesin yüzünün güldüğünü ve gururla bu operasyonun yapıldığını söylediğini biliyorum. E, yapılan harekat dünyanın belki son dönemlerdeki en önemli, en başarılı icra edilen operasyonlarından bir tanesi. İlk dakikada on üç vatandaşımızı e, katleden bu P K K terör örgütünde yüzünün ne olduğunu ortaya çıkması açısından bu çok önemlidir. Tekrar ediyorum, bu bir uçaktaki rehineyi kurtarma operasyonu değil. yirmi beş otuz kilometre, hatta otuzdan fazla bence o yirmi beş otuz diyor, bence otuz, o bölge çünkü öyle gösteriyor. Orada yetmiş beş kilometre genişliğinde bir alanda tüm P K K teröristleri temizleyeceksin. Operasyonu yapıp mağarayı e, tespit edip gireceksin. Mağaranın en ince deliklerine kadar girildi ama mağara dediğim gibi bize bir gerçeği de ortaya çıkardı. Bunların arkalarında hala Batı var. Tüm desteğiyle e, e, onları e, desteklemeye devam ediyor. Ve o paramotor meselesi de P K K'nın herhalde uçuş atölyeleri yok Barış, değil mi?
Tabii.
E, yani o paramotorlarla hal, onlar da İHA ve SİHA'larla de, e, imha edildi ama bu operasyon on Şubat sıfır iki elli beşte hep söylüyoruz başladığında o gün önce uçaklar geldi. İHA ve SİHA'ların istihbarat, lazer işaretleme ve SİHA'ların operasyonel desteğinde de devam etti. O bölgedeki e, özel kuvvet mensuplarının, harekat icra eden isimlerin e, destek noktası olarak onların yönlendirmesine büyük e, kolaylık sağladı. Hani bunları alt alta topladığımız zaman gerçekten müthiş bir koordinasyon, bir e, akıl planlaması ve önceden dediğim gibi aylardır sessizce çalışılan bu operasyonun nasıl gerçekleştirildiğini görüyoruz. Oraya girmek, o, o mağaraya girildi kardeşim. Bak, o mağaraya girildi. Hani aslında ilk gün hatırlıyor musun? Hulusi Akar bir açıklama yaptı. O mağaraları başlarına yıkacağız onların diye.
Evet.
Hulusi Akar o lafı gelişi güzel söylememişti. Şimdi o lafı neden söyledi ve mağara ifadesini kullandığı da ortaya çıktı. Şehitlerimize e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Aziz hatıralar önünde bu millette saygıyla eğiliyor. Yaralılarımıza da acil şifa diliyoruz. iki yüz başımız bir astsubayımız şehit oldu ve mesai arkadaşları onların her birinin aslan evladı olduğunda e, söylüyorlar. E, Allah ailelerine sabır versin ama her biri artık bu milletin evladıdır. E, Aileleri de bu milletin ailesidir.
Evet.
Hepimizin onlara sahip çıkması gerekiyor. Ben bu şehit ailelerinin özellikle çocukların en iyi şekilde okutulması için bir kampanya taraftarıyım her zaman. Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz inşallah. E, onlara da en iyi şekilde sahip çıkacak. Devlet sahip çıkıyor ama e, hani atıp tutma oluyor ya, Twitter'da yazıyor şöyle işte, atmayalım tutmayalım, destek olalım. Bu önemli.
Evet. Çok doğru, çok doğru. Şimdi e, o soruyu da atlamayalım. E, az önce başta sorduğum soru, sizin de belirttiğiniz şey kritikti. E, bu dedik yani üçü üst düzey öldürülen P K K'lılar. Bunlar e, hangi isimler olabilir?
Barış, Barış onun üzerinde çalışılıyor.
Bir değerlendirme var.
O soruyu biliyorum. Onların üzerinde çalışılıyor. Yani şu an ben şu bu demem mümkün değil. Çünkü ben bildiğim kadarıyla e, adli tıp dahil bu konuda son e, yirmi dört kırk sekiz saattir devrede, hafta sonu mesai falan filan demeden. Bunların sonuçlarını ben dün akşam geç saatte sordum. İsim belli midir, detay belli midir diye. Hala bu konuda e, adli tıp düzeyinde çalışmanın, teşhis düzeyinde çalışmanın devam ettiği ve bu konuda kesinlik sağlanmadan bir şey söylemeyelim e, dedikleri cevabıyla karşılaştım.
Evet.
Ben şu an söyleyemiyorum. Çeşitli iddialar, isimler var ama ayakları yere basmadıkça ben bir bilgi verme taraftarı değilim. Ama çok önemli, büyük balık ifadesini kullandılar. Ancak onu söyleyebilirim. Bir büyük balık şüphesi var. Ee, onu netleştirince konuşuruz dediler. Çünkü şimdi söyler, çıkmaz.
Tabii tabii tabii.
Biz söyleriz, çıkmaz. Sonra ya işte, yani koca operasyonu millet görmez. Ondan sonra bazı diyor ne oldu onu diyordunuz, olmadı mı? elli tane terörist etkisiz hale getirildi. Önemli isimler ve orası yerle bir edildi. Bir daha gara kullanılamaz hale getirildi. Bunları hiç kimse konuşmuyor mu? Ama gördüğün gibi Batı'yı görüyor musun? Çıt yok ya. on üç vatandaş, on üç sivil ha?
Yok.
Katledildi. Var mı? Yok. İşte insanın içini acıtan meseleler bunlar ya.
Maalesef.
Yani bu zor işimiz Barış. İşimiz zor ama bu işin zorluğuna da hep beraber hareket ederek katlanmak zorundayız. Birbirimizin böyle sürekli sırtına hançer saplayarak bir yere de varılmaz. Durumun vehametini görüyorsun kardeşim. Adam dağın tepesine son sistem hapishane yapmış ya. Son sistem. Yani daha sana ne diyeyim yani. Bu işte basında var. Belki siz de koyarsınız e, görüntülere. Krokileri yayınlandı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam nasıl oraya sen nasıl çıktın, nasıl kazıdın, hangi aletleri getirdin, nasıl taşıdın, o ağırlıklara nasıl katlandın, nasıl geri götürdün? Nasıl bir şey ya bu? Ama böyle, böyle.
Yani e, şeyi de biliyoruz mesela, evet onları nasıl taşıdılar, nasıl götürdüler, nasıl inşa ettiler tahmin ediyoruz az çok. Mesela para, paramotorlar dediniz ya, bunların eğitimini nerede aldıklarını, nasıl aldıklarını da gayet iyi biliyoruz.
Biliyoruz canım. Yani soruyoruz sadece.
Kimlerin bu eğitimleri verdiğini de biliyoruz onlara. Ama işte e, az önce söylediğiniz şey çok doğru. Ya bu Batı'nın ikiyüzlülüğü, hakikaten ikiyüzlülüğü. Artık buna başka bir ifade bulamıyorum. Yani şu on üç sivil vatandaşın, silahsız, masum vatandaşın öldürülmesine dahi sessiz kalmak, kör, sağır, dilsiz olmak, yani hiçbir şeyle açıklanamaz. Yani kesinlikle hiçbir şeyle açıklanamaz.
Barış'ım, bak görüşmelerde bana buna Dışişleri Bakanlığı'ndan bizim bir arkadaşımız e, aktif olarak terörle mücadele e, müzakerelerinde yürütür yıllardır. E, çok da önemli bir isimdir hala. E, kariyer diplomatı.
Bunu diyor adama diyor soruyorum diyor. Kardeşim bak yakaladığımız mayınlar bunlar, tüfekler bunlar. Bu sistem bu, bu, bunlar sizin ya <laughs> diyorlarmış. Anlatıyorum. Dosyalarla, fotoğraflarla, delillerle e, önlerine koyup bunu e, ispat ediyoruz diyor. Böyle yapıyormuş adam. Gerçekten biz de terörle mücadele. Bak tırnak içinde söylüyorum. Hiç unutmam bunu. Türkiye'nin P K K terörle mücadelesini gerçekten ayakta alkışlıyoruz. Bu konuda hayranlıklarımızı ifade ediyoruz. Yıllardır verilen fedakar mücadelenin farkındayız. Endişeliyiz, kaygılıyız. Ee, bu konudaki e, vereceğiniz dosyaları da en kısa sürede biz de e, masamıza koyup detaylı olarak incelemeye başlayıp size döneceğiz derlermiş. Bana ne dedi biliyor musun? Metehan dedi, ben bin dokuz yüz doksanların başından beri dışlarındayım, bu işleri takip ederim. Herhalde böyle yirmi yirmi beş tane benzer cevap aldım dedi. Hepsi birbirine herhalde kopyalama yapıştır sistemiyle cevapları mı gönderiyor? Şunu şunu söyleme. Müthiş bir pişkinlikle inceleyeceğiz, sonucu size bildireceğiz. Biz de sizin yanınızdayız, kaygılıyız. Ne kadar kaygılı olduklarını sana e, söyleyeyim. E, şöyle kaygılılar. E, mesela e, her olaydan sonra P K K'ya verilen desteklerini daha da arttırıyorlar. Aslında kaygıdan kasıtları ne onların biliyor musun? Ya biz öyle siz darbeler vuruyorsunuz ki biz çok kaygılıyız. Bu kaygımızı gidermek için desteğimizi arttıracağız.
Tabii.
Ama şunu söyleyeyim. Bundan sonra Türkiye'nin terörle mücadelesi bundan önce olduğu gibi hiç eskisi gibi olmayacak. Her gün daha farklı yeni operasyonlar olacak. Bu zaten son da değildi. Ne şekilde devam ettiğini hep birlikte göreceğiz. Yeni planlamaların, yeni çalışmaların olduğunu hatırlatalım. Bu operasyonun da kuzeyden beklenirken güneyden Musul tarafından başlatıldığını e, ve P K K'nın ağzının açık kaldığını özellikle söyleyelim. O panikle zaten sivillerimizi katlediyorlar. Eyvah geldiler diye. Gelmezler diye ellerini kollarını sallaya sallaya gel bir zamanda uçaklar üstlerine çıkıyor. Bunu da özellikle hatırlatalım. Yani bu işte bazen diyorlar işte şovenist konuşuyor. Kardeşim iyi işini iyi yapan ev, vatan evlatlarını motive edeceğiz. O senin için dağa gidiyorsa orada canını değil mi dişine takıp bu ülke için canını feda etmeye hazır oluyorsa sen de burada eğer biraz vicdanın, biraz kalbin varsa bu çocukların yanında olursun.
Tabii.
Ne diyecektik? Ne diyecek? Ne diyeceğiz şimdi çocuklara biz? Yani böyle bir şey olabilir mi ya? O açıdan e, o onların da dediğim gibi yaptıkları hiçbir şeyle ölçü. Şimdi Türkiye'de iki yüz elli bin lira maaş ver. Tamam mı? Kaç kişi bunu hadi bakalım der. Bu ülkeye vatana inananlar bunu yaparlar. Bunlar parayla pulla falan ölçülmez yani. İstediğin paralı askeri getir. Hiçbiri gitmez oraya. Bunlar vatan evlatları gider oraya yani.
Evet. Peki Metehan Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ee, önümüzdeki hafta sonu, yani Cuma günü, haftanın son günü bir terslik olmaz İnşallah canlı yayında izleyicilerimizle birlikte olacağız.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. Barış'cığım, e, çok özür dilerim. E, sen de çok hassassın.
Estağfurullah.
Demin senle bunu konuştuk. Bugün de ben söyleyeyim. Bazen de sen söylüyorsun. Kar yağışı yoğun, havalar soğuk. E, insanlar da dışarı çıkamıyor. Ama o patili dostlar deniyor. Kediler, köpekler, sokaklarda yaşamaya çalışan o, tırnak içinde söylüyorum, masumlar. Masumlar.
Evet.
Bizden çok masum oldukları kesin de ondan sonra. On, o yavrucuklara e, lütfen bir yerlere bir mama bırakalım, su bırakalım. Bulamıyorlar ve şu an tir tir titriyorlar. Şimdi bunu söyleyenlere de bazıları diyor ki o kadar aç susuz insan var. Hayır kardeşim, biz onlara da destek oluyoruz, merak etmeyin. Öyle biz onu düşünün, sağ olun.
Evet. Evet.
Ama o, o masumcuklara da, sokakta hiçbir suçu olmadan dolaşan masumcuklara da düşünelim. Ama şekerli şeyler koymayalım. Köpeklere çok zararlı, özellikle kör ediyor. Ona da dikkat edelim.
Peki bu mesajla kapatalım. Çok teşekkür ediyorum. Bu mesaj için de ayrıca teşekkür ediyorum size. Cuma günü canlı yayında beraber olmak üzere diyorum. Değerli izleyenler, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Lütfen yine videomuzun altına yorumlarınızı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi gönderin. Bize katılın siz de ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.